Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. <clears throat> Yeni bir videoyla daha sizinle birlikte olacağız. Çok önemli bir konu. Çok uzun bir video olmayacak. Lütfen sonuna kadar seyretmeye çalışın. Konumuz şu, hemen girelim. Doktorlar, özellikle Türkiye'de ya da international doktorlar Kanada'da çalışma iznine çok kısa sürede sahip olabilecek. Ayrıntıları vereceğim. Henüz tam yine netleşmedi, her zaman olduğu gibi IRCC açıklamasını yaptı ancak kriterleri tam açıklamadı. Her zaman olduğu gibi, bunu biliyoruz zaten. Şöyle ki arkadaşlar, <clears throat> birkaç gün önce, sanırım Aralık'ın 5'i 6'sı gibi IRCC Bakanı ve IRCC peş peşe şöyle bir açıklama yaptı. Kanada'da, ki bunu biliyoruz, bir sağlık çalışanı açığı var, müthiş bir doktor açığı var ve bu kapatılamıyor. Hali hazırda Kanada'da olan, işte PR olan, work permit'i olan doktorlar ise kendi mesleklerini yapamıyor. Çünkü doktorların çalışmasına izin verecek, yani register olmalarını, kayıtlı doktor olmalarını sağlayacak kurum bir türlü buna izin vermiyor. Yani şeyler çıkarıyor, engeller, engeller demeyelim de buna. Ekstra dersler, tekrar okuma, tüm iş yaşamınızı, background'unuzu silip yeniden sıfırdan başlama intern olarak, böyle saçma sapan şeyler yapıyordu ki benim bağlı olduğum dernek de aynısını yapıyor. Bütün dernekler bunu yapıyor. Ekstra dersler, tekrar oku, sınavlara gir, baştan başla. Ama ortada büyük bir açık var. Yani büyük bir doktor açığı var. Hemşire, sağlıkçı, psikolog, psikolojik danışman, her neyse, mühendis. Ve bu alanlardaki açığı kapatamıyor Kanada. Kendi eğitimi, üniversiteden mezun ettiği insanlarla. Kapatamayacak da. Bu yüzden sanırım ikna edildi. O konuyu tam bilmiyorum. Bu doktorların bağlı olduğu dernek. İkna edildi ya da edilmedi, bilmiyorum. Yeni bir pathway açıklandı. Express Entry'de arkadaşlar 2026'da geçerli olacak. Yani 2026'ya girdiğimizde Ocak, Şubat, işte her neyse, o aylarda IRCC'yi takip edin. Doktorlar özellikle.
IRCC'yi takip edin. 5000 kişilik bir kontenjan ayrılmış durumda. Express Entry'nin yeni bir sekmesi, <clears throat> yeni bir pathway deniyor. Yani direkt PR'lı ya da Work Permit'lı buraya gelebiliyorsunuz. Express Entry'ye başvurabiliyorsunuz. Şartlar: doktor olmanız, mezun olmanız ve bir yıldır çalışıyor olmanız gerekiyor. İngilizce tabii Express Entry'ye girebilmeniz için İngilizcenizin 6.5, IELTS'ten 6.5 ve üstü olması gerekiyor. Ama bu açılan pathway'de muhtemelen yine İngilizce şartı olacaktır. <clears throat> Bunu belgelemeniz istenecektir. Ama diğer şartlar henüz belli değil. Altını çiziyorum. Doktorlar için 5000 kişilik Express Entry'de yeni bir kontenjan açılıyor. Yani siz doktorsunuz, İngilizceniz vesaireniz var. Bunların olduğunu farz edelim. 2026'da artık Ocak'ta mı Şubat'ta mı bilmiyorum hangi ayda açılır, serbest bırakılır bu. IRC'nin sayfasından Express Entry sekmesinden bu pathway'i bulup başvurabileceksiniz. Bunun güzelliği şu arkadaşlar. 14 gün içerisinde size work permit gelecek. Work permit'iniz onaylanacak. Bakın bu müthiş bir adım. 14 gün. Bu aylar hatta yıllar alıyor bazen. 14 gün içinde work permit'inizi alacaksınız. Bunun yanında <clears throat> ya da şunu bitireyim öyle geçeyim. 14 gün içinde work permit'inizi alıp gelip Kanada'da çalışacaksınız. Ya da hali hazırda Kanada'dasınız. PR'ınız var. Ya da work permit'iniz var. Bir şeyiniz var artık ne yapıyorsanız. Araba tamirciliği yapıyorsunuz. Uber şoförü yapıyorsun. Bu Express Entry, bu pathway'e başvurun. Açılır açılmaz hem mesleğinizi icra etmeye başlayın hem de PR alma yolunda hızlıca ilerleyin. 5000 kişi, unutmayın. First come, first serve. Hep söylüyorum. Hızlı hareket edin, doğru başvuruyu yapın. Evraklarınızda, belgelerinizde eksik olmasın. Bunları hep söylüyorum ama hızlı hareket edin. Bu pathway'in diğer iyi bir yanı nominee programlara da yol verdi. <clears throat> Yani eyalet aday programları. Eyaletlere başvurup nominee programları yine IRCC'nin sayfasına girip nominee program yazınca her eyaletin içindeki şehirlerin nominee programları var. Eyalet aday programları.
Bunlara yol verdiği için ya da vereceği için diyelim. Oradan da başvurabiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir kriter var. İş teklifi alma. İşte diyelim ki Ontario eyaletinin nominee programında 2026'da doktorlara bir pathway açıldı. Sana diyecek ki başvurabilirsin. Ama iş teklifi gerekiyor. O zaman ne yapacaksın? Ontario bölgesindeki hastanelere yazacaksın. Rezümini göndereceksin. Onlardan iş teklifi almaya çalışacaksın. Klinikleri vesaire vesaire. İş teklifi de aldıktan sonra nominee programa başvur ve oradan ilerle. Bu 5000 kontenjanının içinde değil, artabilir de. <clears throat> Express Entry'deki 5000. Onu cepte, onu unutmayın. Ama nominiden aday gösterilirseniz daha fazla sayıda alabilirler. Yani her iki sekmeyi de kullanın. Gelebilmek için doktorlar, <clears throat> doktorluk mezunu, hay Allah, yine sesim gitti, yine sesim gitti. Özür diliyorum. Elinizi çabuk tutun arkadaşlar. 2026 IRCC'nin sayfasını takip edin. IRCC, Kanada Göçmenlik ve Mülteci Bakanlığı'nın resmi web sayfasıdır bu. Www İngilizce olarak Kanada yani Canada dot nokta ca. Buradan takip edebilirsiniz. Açılır açılmaz başvurun. 5000 kişi Express Entry'de. Doktorlara geçici olarak çalışma izni, <clears throat> yani bu pathway geçici. Çalışma izni şansı 14 gün içinde gelecek çalışma izniniz. <clears throat> Sesim çok kötüleşti, kusura bakmayın. Hava çok kötü, yani her yer kar, her neyse. Kanalımı takipte kalın. Açıklamalar geldikçe sizinle paylaşıyor olacağım. Her zaman söylediğim gibi YouTube algoritmasını aşamıyoruz. Bu algoritmayı aşmanız için desteklerinizi rica ediyorum. Etmeseniz de sorun değil arkadaşlar. Sadece doğru bilgi vermeye çalışıyorum. Her zaman söylüyorum, sürçülisan ettikse affola. Ama desteklerseniz de sevinirim. Yani beğen butonuna tıklar, yorum yapar vesaire. Her türlü etkileşim işte. Biliyorsunuz siz onu.
Türk doktorlar, size çok ihtiyacımız var. Bu İngilizce bilip bilmemeyle alakalı değil. Gerçekten Türkiye'deki doktorların eğitimi ve deneyimi, kendim ve ailem de sağlıkçı olduğu için biliyorum. Müthiş, müthiş. Yani buraya katacağınız çok şey var. Lütfen elinizi çabuk tutun, unutmayın. Bu pathway'ler açıldığında belli göçmen ırkları her yere saldırıyor. Diğer videoları seyredin, onları da açıkladım. Her yere saldıracaklar. <clears throat> Fake belgeler, şunlar, bunlar sizin önünüze geçmeye çalışacaklar. Lütfen belgelerinizi doğru bir şekilde hazırlayın, doğru yükleyin ve hızlı olun. Hızlı olun. İngilizce seviyeniz iyi olsun. Eğer İngilizce test sonucunuz yoksa muhtemelen Express Entry için istenecektir. Henüz şartlar belli değil. Çünkü İngilizce bilmiyorsanız doktorluk yapamazsınız burada. O da IELTS'ten hatırladığım kadarıyla 6,5'tu her banttan. IELTS sonucunuz yoksa lütfen bir IELTS testine girin. İngilizcenizi kanıtlayın, güncel olsun. Ya da 2 yıl içerisinde aldıysanız daha da iyi. Sonucunuz var. İngilizceniz daha iyi, yükseltebilirsiniz. Bu belgeleriniz hazır olsun. Yine her zaman söylüyorum. WES denkliği istenir mi istenmez mi belli değil. WES WEC yok ES. World Education Service. Tüm credential'larınızı buradan onaylatın Kanada denkliği ile ilgili. Türkiye'deyseniz bunu yapmanız daha kolay tabii ki. Bunlar bütün belgeleriniz elinizde hazır olsun. Pathway açılır açılmaz tak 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 yükleyip başvurun. Gerisi bekleme. 14 gün içinde yani bu kriterleri sağladınız. Başvurunuzu yaptınız. Her şey iyi görünüyor. 14 gün içinde work permit alabileceksiniz. Şimdilik böyle olsun. Kanalı takipte kalmaya devam edin. Bilgi geldikçe ben açıklıyor olacağım. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.